Bugün hiç yaramazlık yapmadığım için ve annemi üzmediğim için annem bana abur cubur olarak bugün bu şekeri verdi. Şimdi bu şekeri burada güzelce yiyeyim. Ay çok da lezzetli görünüyor ya. Ay baksanıza pembe pembe. Hemen bunu yiyeceğim ben. O çilekli galiba bu. Ay ne oluyor ya? Kafam kaşınıyor benim. Kafamın arkasında bir şeyler kıpırdıyor sanki. Ay bu kafamdaki kaşıntı ne ya? Ay çok kaşınıyor. Elif abla. Elif abla gelir misin yanıma?
Ne oldu?
Elif ablacığım benim kafam kaşınıyor ya. Kafamda ne var acaba? Bir bakabilir misin? Aa Elif abla burada böcekler varmış. Bunlar ne Elif abla? Ay inanmıyorum. Elif abla ne yapacağız bu böcekleri ya? Ay baksana bir sürü Elif ablacığım. Ay Elif abla baksana bir sürü oluyorlar. Çoğalıyorlar baksana Elif abla. Bir şeyler yapsana, ben burada şekerimi yiyecektim. Ay Elif abla burada düdük şekerimi yiyecektim ben ya. Baksana çoğalıyorlar da. Ay yoksa bunlar benim şekerime mi geldi Elif abla?
Böcekleri temizledim.
Ne yapalım Elif abla, yardım etsene, bakıyorsun ya.
Böcekleri temizledim.
Temizleyelim Elif abla, bunlardan kurtar beni. Ay baksana sürekli de geliyorlar. Vallahi şekerime geliyor ya. Hayır vermeyeceğim şekerimi ya, vermeyeceğim. Annem verdi bunu bana. Ay Elif abla benim aklıma bir fikir geldi. Hemen bak şurada görüyor musun? Maşayla bir kova var, görüyor musun? Hemen onları alalım da bu böcekleri temizleyelim buradan. Evet aferin Elif ablacığım ya. Evet temizle Elif ablacığım. Evet tut oradan tut. Sıkı sıkı tut Elif ablacığım. Ay eline mi aldın ya? Ay korkmuyor musun Elif abla? Ay elini alma ya. Şu kutuyu da getirelim buraya. Ay Elif abla elini alma, korkmuyor musun ya sen? Tamam onu aldın, şimdi diğerlerini al. Evet evet. Evet. Ay Elif ablam aldı. Ay düştü Elif abla, çabuk çabuk korkuyorum. Elif abla kurtar beni çabuk. Ya şekerimi alacaklar ya. Nereden geldi bunlar ya? Şekerimin hemen kokusunu aldılar galiba ya. Kurtar. Evet Elif ablacığım evet. Ya ne yapıyorsun Elif abla ya? Ay öyle mi tutulur ya birazcık. Evet. Evet Elif abla. Dur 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 dur. Şöyle tutalım Elif ablacığım. Evet aferin Elif abla sana ya. Evet. Ay elini alma Elif abla, çok kötü ya. Korkmuyor musun Elif abla? Ay bitti sonunda. Ay teşekkür ederim Elif ablacığım ya. Şimdi bu şekerimi yiyeceğim ben, tamam mı? Teşekkür ederim Elif abla. Kurtardın beni. Oley. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Çok sıkıldık. Oyun oynamak
E, bulamadınız mı bir oyun? Kaç kişisiniz burada? O zaman ben size bir oyun bulayım mı?
Evet.
Acaba ne? Acaba ne? Geliyor, geliyor, geliyor. Sarı eldiven sizi yakalayacak, tamam mı? Bu oyunumuz Elif, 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 Elif. Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Eldiven, sarı eldivenin dokunduğu kişi yanıyor, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım başlıyoruz. Elif senden başlıyorum. Elif seni yakaladım. Elif sen elendin, tamam mı? Bye bye. Hadi bakalım. Kumsal kumsal. Ay, gel buraya. Gel buraya. Önce küçüklerden. Gel bakalım. Gel gel. Kumsal seni yakalayacağım. Gel bakalım. Kumsalı da yakaladım. Kumsal da yandı. Seni yakalayacağım çocuk. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, kumsalı yakalayacağım. Ama kumsalı yakalamıştım ben, bir saniye ya. Evet ben kumsalı yakalamıştım. <laughs> Akın'ı yakaladım. Hayır ben anlamam. Ben anlamam.
Ya biteceksin ya da bitireceksin.
Şimdi kimi? Furkan'ı yakalayacağım. Gel buraya. Furkan. Mine'yi yakalayacağım. Mine dokundu. Sen de gittin. <laughs> Mine'yi de eledim. Gel buraya. Gel buraya. Akın, Arda buraya gel. <laughs> Gel bakalım. Elif, Elif gel buraya. Ay. Hayır, hayır, hayır. Hayır gel. Seni gözüme kestirdim. Gel bakalım. Seni var ya seni yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Furkan. <laughs> Furkan. Hayır dokundun Furkan, yandın. Furkan. Hayır. Şimdi sırada tek bir kişi kaldı. O da Arda. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Arda gel buraya, kaçamazsın. Sadece sen kaldın. Gel buraya. Gel buraya.
Oh no!
Gel buraya, gel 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 gel. Seni de yakaladım. Evet, hepinizi yakaladım. Ay elleri de kirlendi.
Bir tane daha oynayalım.
Hadi o zaman bay bay, ben gidiyorum.
Bir tane daha oynayalım.
Elif.
Bak sana ne aldım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bak sana ne aldım. Ama öyle hemen kolay almak yok. Ben şimdi bunu bu parkta saklayacağım. Tamam mı anneciğim? Elif, ben parkta saklayacağım. Sen de bulacaksın. Bulunca senin olacak, tamam mı? Hadi bakalım, kapat gözlerini. Buraya kapat gözünü. Yum gözünü. Say ona kadar ben bunu saklayacağım, tamam mı? Tamam ama bakmak yok, tamam mı? Bakma kız. Bakma bakma bakma. Bakmak yok. Evet, kapat gözlerini, kapat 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 kapat. Acaba nereye saklasam, nereye saklasam, nereye? Salıncağa mı saklasam? Ay burada hemen bulur ya. Nereye saklayayım acaba? Şu yeşil kaydırağa mı saklayayım? Hii, burada da hemen bulur bu Elif ablam. Nereye saklayayım, nereye saklayayım? Elif bakmak yok, tamam mı? Hayır hayır bakma. Şu en iyisi yukarıya çıkayım. Şu üstte saklayayım. Burada bulamasın. Heh, şuraya koyayım ben bunu. Ay buraya da sığmadı ya. Hii, ne yapacağız ya? Heh, şuraya saklayayım, tamam. Dur. Burada. Hayır hayır bitmedi. Bakma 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 bakma. Hı. Evet sakladım. Hadi bakalım bulabilirsin. Acaba nereye sakladım Elif? Nerede olabilir başka? Elif bak bu kaydıraklarda olabilir. Hayır hayır Elif. Hii, sen baktın mı yoksa ya? Önce buralara bak bakalım. Elif burada olabilir mi acaba? Ay yok mu orada? Acaba kırmızı kaydırakta mı? Sen baktın mı yoksa Elif? Doğruyu söyle bana, tamam mı? Direkt oraya gittin çünkü. Başka nerede olabilir? Bak bakalım, bak bak. Orada da yok. Tamam, şimdi nerede olabilir? Salıncaklarda olabilir mi acaba? Bak orada salıncaklar var. Onlar da olabilir mi acaba? Bak bakalım. Orada mı Elif? Hii, orada da yok. Nerede acaba bunlar? Orada mı? Aa evet orada mı? Aa burada da yok. Acaba nerede nerede nerede? Hadi ara bakalım. Ara ara. Yukarıda mı? Hii, nereden bildin orada olduğunu? Çık bakalım acaba orada mı? Hadi ara bakalım, ara ara ara. Merdivenlerden mi çıkacaksın şimdi? Hadi bak bakalım. Acaba orada mı?
Ay bebek.
Evet bebek de var orada, bak parkta kumda oynuyor. Hadi çık bakalım sen. Nerede acaba? Burada olduğuna emin misin Elif? Aa buldun mu? Elif ya baktın mı sen? Ya sen var ya hemen buldun biliyor musun? Dur ben sana vereyim onu. Ay buradan geçmiyor Elif, dur. Dur ben sana alıp vereceğim onu, dur.
Anne ben alacağım.
Ha tamam sen çık al hadi, tamam mı? Aferin sana ya. Ver bakayım. Pembe, lol. Ay çok güzelmiş bu Elif ya. Al bakalım. Al hadi.
Hazır mısın Elifciğim?
Evet.
Çantanı da hazırladın. Niloyanı da al. Ayakkabılarını da giyelim gidelim. Çantanı sen hazırladın. Her şeyi koydun değil mi? Oyuncaklarını, oynayacağın, sana ihtiyaç olan her şeyi koydun değil mi?
Evet.
Tamam. Bakayım bir de. Bakayım çantana. Evet, hazır görünüyor. Bir de bayağı bir ağır görünüyor Elif. Ne koydun bu çantaya sen?
Ne?
Ne doldurdun bu çantaya bu kadar? Niye bu kadar ağır?
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Öde dedi.
<laughs> Evet, çok ağır bu çanta. E, iki tane oyuncak koyacaktın sen yumuşak. Dur bakayım, çıkar bir. Bir kontrol edeceğim bu çantayı. Hayır, ağlama, bir çıkar. Ama bir bakmam lazım. Bu çanta çok ağır olmuş. <laughs> Hadi bir bakmam lazım anneciğim. Hadi ver. Çıkar bakalım. Gel, gel şuraya otur. Gel bakayım bir otur şuraya. Neler koydun sen bu çantanın içine Elif? Niye bu kadar ağır? İnanılmaz merak ettim yani şimdi. Aa, Elif, bu ne? Anneciğim bu saç spreyini niye koydun sen? Aa, Elif benim parfümümü de koymuşsun. Anneciğim bu pudinglerin ne işi var burada? Anneciğim, <laughs> anneciğim onların, Elif inanmıyorum, benim ojelerimi koymuşsun. Rimelimi koymuşsun. Tamam, popit alabilirsin. Elif portakal koymuşsun. Elif başka. İnanmıyorum Elif, bütün ojelerimi koymuşsun sen. Anneciğim niye koydun bunları? Bu saç spreyini falan niye aldın sen? Neden aldın anneciğim bunları?
Anne.
Islak mendil koymuşsun. Olur. Mete'yi de almışsın. Niloya'sı yok.
Anne.
Elif sana inanamıyorum. Şu an inanılmaz şaşkınım. Efendim Elif?
Yok.
Yok, bitti. Hepsini çıkardık buraya. Bu ojeleri falan sen niye aldın anneciğim? Ne yapacaktın sen bunları? Rimel almışsın. Portakal almışsın. Hadi bunları yerdik. Olabilirdi de diğer malzemeleri almışsın. Sana inanamıyorum Elif. Ver tamam, onu açalım sen <laughs> birazdan ye. Sana inanamıyorum Elif. Tamam, bir daha böyle bir şey yapma. Senin çantanı hep kontrol edeceğim. Tamam mı Elif? Tamam, o zaman şimdi arkadaşlarına bir bay bay yap.
Bye.
Bay bay arkadaşlar. Aa, buradaymış. Hemen de buldun Elif ya Niloya'yı. Bu nasıl çıkmış buraya? Dur al. Al bakalım.
Anne.
Hadi say bakalım, beşe kadar say. Hayır, önce sayacaksın Elif. Hayır anneciğim, beşe kadar say hadi. Kapat gözlerini.
Ya.
Hadi tamam, hadi bul, neredeymiş bu Niloya?
Ne?
Nerede Niloya?
Anne.
Hadi bir bak şöyle. Nerede hani? Aa, buradaymış. Hemen de buldun Elif ya Niloya'yı. Bu nasıl çıkmış buraya? Dur al. Al bakalım.
Anne. Bak.
Hemen nasıl çıkmış Elif oraya? Elif? Anneciğim nasıl çıkmış o oraya? Gel tekrar saklansın gel. Gel gel hadi. Ay, <laughs> gel oraya gitme gel.
Bak sana ne vereceğim ama gelirsen. Bak karpuz şeker. <laughs> Gel bakalım. Sana karpuz şeker vereceğim, gel. Hayır, önce buraya gel. Gel anneciğim, orada taşlar var, gel düşeceksin. İstiyor musun karpuz şekeri? Ha? Tamam ver. İşte önce oyun oynayacağız, tamam mı? Hayır, önce vermeyeceğim hemen. Hemen vermek yok, hayır. Karpuz şekeri almak için Nilo'yu saklayacağım, onu bulacaksın, tamam mı?
Anne.
Efendim?
Yok.
Nilo'yu saklayacağım. Daha sonra bulursam bu karpuz şeker senin olacak, tamam mı aşkım? Tamam.
Anne.
Saklıyorum ben şimdi, bekle.
Anne.
Hadi bakalım, saydın mı? Ben şimdi sakladım Nilo'yu. Hadi bulmaya çalış. Bulursan bu karpuz şeker senin olacak. Hayır, önce Nilo'yu bulacaksın. Önünde taş var. Dikkat et, düşersin. Anneciğim önüne bak. <laughs> Hayır vereceğim. Ama hayır, ne anlaştık? Önce Nilo'yu bulacaksın. Elif. Nerede Niloya? Hadi ara.
Anne.
Efendim? Karpuz şeker. Vereceğim. Hayır, Niloya nerede? Niloya, Elif. Anneciğim Niloya nerede? Nerede? Ya sen bana baktın mı Elif saklarken? Efendim? <laughs> Orada Niloya. Elif sen bana baktın mı? Elif. Tamam al hadi al. Bu karpuz şeker senin oldu, tamam mı? Al bakalım, afiyet olsun. Ama ısırarak yemek yok, tamam mı?
Anne.
Efendim? Karpuz. Afiyet olsun.
Anne.
Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Anne.
Efendim?
Ya.
Yala anneciğim. Evet yalayacaksın, ısırmak yok, tamam mı? Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Bye bye. Bye bye.
Aferin.